Arkadaşlar merhaba. Ülkemizin de şu anda içinde tehdit halinde bulunmuş olduğu gerek koronavirüsüne karşı gerekse diğer her türlü e, bakteri, virüs ve zararlı e, parazitlere karşı bugün çiftliğimizin dezenfektasyonunu yapıyoruz. Dezenfektasyon işlemimiz için e, Tavşanlı'da hizmet veren İltem İlaçlama firmasıyla çalışıyoruz. Kendileri sağ olsunlar bizi kırmadılar. E, bir telefonumuza geldiler. E, şu an kullanmış olduğumuz ilaç Bioxi mi demiştiniz arkadaşlar? Bioxi. Bioxi marka e, dezenfektasyon ilacı kullanıyoruz. Biraz önce e, damızlarımızın bulunmuş olduğu bölgeyi e, dezenfekte ettik. Şu an e, civcivhanemizi e, dezenfekte ediyoruz. Bu e, kullanmış olduğumuz dezenfekte malzemenin e, civcivlerimize, yavrularımıza herhangi bir zararı yok. Bunun e, garantisini, bunun sertifikasını aldık ve o şekilde başladık. Ki e, direkt zaten kendi üzerlerine de yapmıyoruz. Virüsün veyahut da bakterinin veya parazitlerin yerleşim imkanına sahip olduğu, yerleşim imkanına ihtimali olan bölgelere yerleştir, e, ilaçlama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Geriden başladık, arkaya doğru geldik. Birazdan diğer tarafa doğru geçiş yapacağız. Bizi e, bu konuda destekleyen, bize bu konuda her türlü desteği sağlayan İltem İlaçlama firmasına da çok teşekkürlerimizi sunarız.
Şu anda e, civcivlerimizin çıkmış olduğu, yumurtalarımızın bulunduğu e, kuluçkahanedeyiz. Kuluçkahanemizin ilaçlamasını yapıyoruz. Her ne kadar e, ülkemizin içerisinde bulunmuş olduğu, tüm dünyanın içerisinde bulunmuş olduğu bu salgın hastalığa karşı ona rağmen üretime de aynı şekilde hız kesmeden devam etmek durumundayız. Çalışmak durumundayız. Bugünler de geçecek. Bugünler geçtiğinde e, tekrardan aynı şekilde hizmetimize devam edebilmek, hizmetimizi aksatmadan yürütebilmek adına üretimimize de devam ediyoruz. Yumurtalarımız kuluçka makinesinde, civcivlerimiz e, çıkım makinemizde. Onlara daha sağlıklı bir ortam, gerek civcivlerimize, gerek kendimize, gerekse müşterilerimize sorunsuzca, sağlıklı bir şekilde hizmet verebilmek için e, bu dezenfekte işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Her ihtimale karşı kafesimizin içerisindeki, ana kucağımızın içerisindeki civcivlerimizi çıkarttık. iki üç tane civcivimiz vardı. Onları oradan çıkarttık. Ve ee, dezenfekte işlemimizin artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Hepinize hayırlı, e, bol kazançlı, bereketli, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.